Merhaba arkadaşlar, ben Kemal. E, T R ProFamily'nin yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Flixpress'ten nasıl intro yapacağınızı göstereceğim. E, ilk önce Google'a girip e, Flixpress yazıyoruz. Ve ilk başta çıkan sitemize giriyoruz. E, buradan login, register diyor. Ya şu da bir gitmedi ya. Orijinal dilinde göster ha. Login diyorsunuz buradan. Ya da size kayıtlı değilseniz register. Ben kayıtlıyım. Şimdi neydi benimki? T R. Şifre şifre. Böyle miydi? Evet, böyleymiş. Ha, işte Automated Templates'a tıklıyoruz ondan sonra arkadaşlar. Ee, sonra ücretsiz şablonlar yapıyoruz. Şurada bak, sol altta eğer mouse'um gözükmüyorsa. Bak, otomatik şablonlar, Türkçesi benim Google sayesinde çevirdi. Otomatik şablonlar ve buradan ücretsiz şablonlar. Sol altta seçenekleri gördüğünüz gibi ücretsiz şablonlara tıklıyoruz. Ve buradan bize ücretsiz yapabileceğimiz introlar geliyor. Ama tabii ki de düzenlememiz şey haricinde ki düzenleyip böyle indiriyoruz. Hmm, ben oyun indiriyordum onu. Neyse, next. Bundan sadece bakarsınız güzel mi diye. Hmm, okudum ve teyit diyor. Şimdi özelleştir. Mouse'u ben de tam göremiyorum ya. Ay. Evet, buradan hmm, arkada çıkan ışıkların rengini seçiyorum. Red yapayım mesela. T R Pro Family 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 ne ya? Family Gururla sunar. Ya boşluk koymuş şurada ya. Heh. Gururla sunar. Place order. Yes.
Bundan önce bir tane daha video çekmiştim. Aynısını ama bazı sorunlar yüzünden bakın iki kere çekmişim hatta. Tamam diyelim şuna. Şu kalsın ya, bir tane kalsın, ne olur ne olmaz. Benim bilgisayarımdan intro silinir milinir şimdi. Sonra intro koyamayız. Kötü olur. Bunun burada açı açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet geldi. Bunu izlemek için tıklıyoruz. Eğer beğendiyseniz indirin, beğenmediyseniz indirmeyin. Bakın. T R ProFamily gururla sunar. Yahoo! on saniyelik bir intro yapmış oldunuz. Ve daha şuradan daha fazla seçenek kısmına tıklayıp buradan indirse de diyorsunuz. Ya indirmeye başladı ya. İndirmesin. Hadi be, indirdi. Neyse sileyim onu ben hemen. Shift Delete Enter. Bu arada hay, şunları tekrar indireceğim ben. Nasıl kapatacağım bunu şimdi ya, bir dakika ekranı küçülteyim. Şöyle kapatayım. Büyüteyim şöyle. Orka oradan indirebilirsiniz. Ee, diyecek bir şey kalmadı. Bu kadar yani, bu kadar basit bir şey. Ama buradan tabi kendiniz yapmak istiyorsanız, ben daha önce başka hiçbir yol aramadım. Ne bileyim. Neyse. Ne diyeceğimi unuttum şu an ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Bugün size işte intro yapmayı gösterdim. İnşallah e, yardımcı olabilmişimdir. Bilmeyenler için. Bilenler işte ne bileyim. Ha, bilenler izlemez herhalde ya. Neyse. Ee, beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.